Sevgili dostlar, Fizik Çözer Metin Çözer'e, Modern Fizikoli'ye hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Palme L Y S denemelerinden yirmincisini çözeceğiz. Söylediğimiz gibi bir baştan bir sondan çözmeye başlıyoruz güzel insanlar. Çift yarıkla yapılan şekildeki Young deneyinde merkezi aydınlık saçağın bir tarafındaki üçüncü aydınlık çizginin ve diğer tarafındaki ikinci karanlık çizginin orta aydınlık çizgiye olan uzaklıkları sırasıyla x bir ve x iki ise x bir bölü x iki nedir? Güzel insanlar, bunun en pratik yöntemi şudur. x bir eşittir diyoruz. Üçüncü aydınlıksa üç delta x. x iki eşittir diyoruz arkadaşlar. İkinci karanlıksa k eksi bir bölü iki, yani iki eksi bir bölü iki delta x diyoruz güzel insanlar. Evet. Üçüncü aydınlık çizginin ikinci karanlık çizginin orta noktasına olan uzaklığı iki kere iki dört eksi bir ne yaptı arkadaşlar? üç yaptı. üç bölü iki delta x. Evet güzel insanlar, x bir bölü x iki üç delta x, zaten delta x'ler sadeleşiyor. üç bölü üç bölü iki, üçler de sadeleşiyor. Cevabımız Adıyaman diyoruz. Merkezlerden geçen eksenler etrafında serbestçe dönebilen K L M dişlerin yarıçapları üç R, R ve iki R'dir. K dişisi ok yönünde otuz derece döndürülürse L M dişlerinin son görünümü nasıl olur? Sevgili dostlar, burada işlerin hangi tarafın tarandığı belli değil. Bundan dolayı size bunun mantığını anlatacağım. Bakın bu otuz derece bu yönde arkadaşlar. Bu bu yönde alfa olsun. Bu da buna ters yönde beta olsun. otuz çarpı üç, yani arkadaşlar devir sayısıyla nedir? Yarıçap ters orantılıdır. otuz çarpı üç R eşittir alfa çarpı R eşittir beta çarpı iki R diyoruz. R'ler sadeleşiyor. Şu ikisinin eşitliğini sağladığımızda arkadaşlar bu kaç derece olacak? doksan derece olacak. Bu ise arkadaşlar bakın şuradan beta'yı çektiğinizde doksan bölü iki kırk beş derece olacak diyoruz. Beta eşittir kırk beş derece. doksan derece olduğunda arkadaşlar doksan derece döndüğünde bakın L noktası buraya geliyor. kırk beş derece döndüğünde bu nokta şuraya geliyor. Buradan cevap şıkları arkadaşlar bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Burada taralı kısımlar çıkmamış. Şekildeki gibi bükülmüş türteş tel üzerinde K, M, N, P noktalarının hangilerinden bir ip ile ayrı ayrı tavana asılıp düşey denge sağlandığında ipin uzantısı L noktasından geçer diye soruluyor. Sevgili dostlar, bu parça ile bu parçanın ağırlık merkezini birleştiriyorum. Tam L noktasında. M N'yi birleştiriyorum. Tam L noktasında. Geriye şu iki parça kaldı. Birleştirdim. Şu noktada onu da mavi ile işaretliyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar Şuradaki iki, dört ve iki kök ikinin ağırlık merkezi burada. Kalan şu iki parçanın ağırlık merkezi burada. Sistemin ağırlık merkezi bu ikisinin arasında olmalıdır. Demek ki arkadaşlar sistemin ağırlık merkezini işaretliyorum. O noktası diyorum. Nereden asarsak asalım dengeye geldiğinde ipin uzantısı kütle merkezinden geçmeli. Ve aynı zamanda da L'den geçmesi için arkadaşlar M'den ve N'den asmamız gerektiğini görüyoruz. Örneğin P'den assak arkadaşlar şöyle geçecek O'dan. Görüldüğü P'den geçmez. K'dan assak arkadaşlar böyle geçecek, geçmez. O halde K ve P olamaz diyoruz. İçinde K ve P'nin olduklarını eleyebilirsiniz. Eşik enerjisi dört virgül iki elektron volt olan metal ile kapalı katot yüzeyi dalga boyu iki angstrom, iki bin angstrom olan ışık ile aydınlatılıyor. Devreye bağlı ampermetrede akım şiddetinin sıfır görünmesi için K L uçları arasına aşağıdaki üreteçlerden hangisi bağlanmalıdır? Yani arkadaşlar akımı kestik, kesme gerilimini bize soruyor. Şimdi güzel insanlar buradan neyi bulmamız gerekiyor? E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. E kinetiği bulup bu kinetik enerjiye eşit büyüklükte bir potansiyeli zıt bağlamamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar buradan çıkan elektronlar buraya artı buraya eksi olmalı ki köstek olsun diyoruz. Elektrik alan bu yöndeyken elektrona etki eden kuvvet bu yönde olacaktır. Kısaca arkadaşlar katoda artıyı bağladığımızda ne yapıyoruz? Kesme gerilimini uygulamış oluyoruz. Buradan güzel insanlar fotonun enerjisi E foton eşittir hacı bölü lambda diyoruz. Hacımız nedir? on iki bin dört yüz bölü iki bin diyoruz sevgili dostlar. on iki bin dört yüz bölü iki bin, sıfırlar gider. altı virgül iki. Sevgili dostlar altı virgül iki eşittir. E sıfırımız neymiş? dört virgül iki artı E kinetik dedik. Buradan E kinetik eşittir iki elektron volt. O halde arkadaşlar şuraya öyle bir üreteç bağlayacağız ki ne olmalıdır? iki volt olmalıdır diyoruz. Güzel insanlar görüldüğü gibi Ceyhan şıkkında bulduğumuz cevap var. Uzunluğu X artı Y olan türdeş metalden yapılmış doğrusal A B dişli şekildeki gibi sabit O merkezi etrafında dönme özelliğine sahip R yarıçaplı dişli çarka dokunmaktadır. Bir ucu duvara dayalı A B çubuğunun sıcaklığı arttırıldığında dişli çarka perçinlenmiş ok ibresi çarkla birlikte ok yönünde alfa kadar dönmektedir. Buna göre X, Y, R değerlerinden hangileri tek başına arttırıldığında alfa açısının büyüklüğünde artış görülür? Klasik sorulardan biri sevgili dostlar. Bakın şu noktadan itibaren uzayacağı için Y ile hiçbir işimiz yok. İçinde Y olanları hemen eleyin güzel insanlar. X arttığı zaman buradaki yani arkadaşlar L sıfır boyu X'tir. Burada delta L eşittir L sıfır çarpı lambda çarpı delta T. İşte arkadaşlar buradaki uzama miktarı arttıkça ne yapacaktır? Dönme miktarı da artacaktır. Yani mutlaka X olmalıdır. R ile ise ters orantılıdır. Çünkü sevgili dostlar daha küçük bir dişli düşünecek olursanız aynı miktarda buna öteleme yaptırdığımızda daha fazla dönecektir. Cevabımız Adıyaman diyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde doğu yönünde V hızıyla hareket etmekte olan beş kilogram kütleli cisim O noktasından geçerken iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyor. Parçaların kütle ve hız değerleri şekildeki gibidir. Buna göre cismin patlamadan önceki V hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Güzel insanlar, burada momentumun korunumu P ilk eşittir P son. P son dediğiniz nedir arkadaşlar? P bir üssü artı P iki üssü. iki çarpı yirmi diyoruz. kırk. Güzel insanlar. üç çarpı ne diyoruz? V iki. Bakınız şurası üç çarpı V iki. Bu ise arkadaşlar beş çarpı V diyoruz. Sevgili dostlar, bu açının elli üç derece olduğunu görüyorsunuz. İç ters açılardan elli üç, elli üç, otuz yedi. Bu açının da doksan olduğunu görüyorsunuz. elli üçün karşısı kırk. Arkadaşlar dördün on katı. dördün on katı. O halde burası da arkadaşlar beşin on katı elli olacaktır. beş V eşittir elliden V eşittir on metre bölü saniye. Cevabımız Edirne diyoruz. Yatay düzlemde durmakta olan cismin ivmesinin uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. F kuvveti yüzeye paralel olduğuna göre cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısı K'nın değeri kaçtır? Güzel insanlar, klasik sorulardan biri. Bakın hareket edebilmesi için önce sekiz Newton'luk kuvveti, sürtünme kuvvetini yenmemiz gerekiyor. Yani arkadaşlar şuradaki sürtünme kuvvetinin maksimum değeri komma G N, bu da eşittir sekiz. Peki arkadaşlar ivmenin şurası ne yaptı? on iki bölü dört.
İvmenin arkadaşlar, ivmenin kuvvete oranı A bölü F bize neyi verecek? bir bölü M'i verecek. dört bölü dört, bu da ne yaptı? bir. O halde M eşittir bir. Şuradaki tanjant alfadan biri bulduk. Buraya bir yazıyorum. Buraya on yazıyorum. sekiz bölü on, sıfır sekiz. Cevabımız Diyarbakır diyoruz. Kütleleri eşit olan iki cisim sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsiz olduğu şekildeki sistem ile düşey düzlemde tutulmaktadır. Güzel insanlar, cisimler serbest bırakılıyor. Cisimlerin hareket sırasında niceliklerinden hangileri her iki cisim için daima farklıdır diyoruz. Sevgili dostlar, kütleleri M, M, ağırlıkları M G, M G olacak. Görüldüğü gibi yukarı doğru iki M G, aşağı doğru M G. Bu kütle aşağı doğru, bu kütle yukarı doğru. Bu kütle iki H aşağı indiğinde bu kütle H yukarı çıkacağını görüyoruz. Dolayısıyla potansiyel enerji değişimleri kesinlikle farklı olacaktır. Bunun hızı herhangi bir anda V iken bunun hızı iki V olacağı için kinetik enerji değişimleri kesinlikle farklı olacaktır ve hareket yönleri kesinlikle farklı olacaktır. Cevabımız Elazığ, biri yukarı biri aşağı hareket etmektedir. Yalıtkan yatay zemin üzerinde birbirlerine yalıtkan iplerle bağlı K L M kürecikleri eşit elektrik yükleri ile yüklü olarak dengededir. Bu durumda tüm kürecikler arasında oluşan elektriksel kuvvetten dolayı ipteki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T olmaktadır. K küreciğinin L küreciğine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F ise ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü F cinsinden nedir diye soruluyor. Güzel insanlar, K'nın L'ye uyguladığı elektriksel kuvvet F eşittir K Q çarpı Q bölü uzaklığa ne diyelim, D dedik, D kare. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet F ise arkadaşlar L'nin K'ya uyguladığı kuvvet de F'tir. Ve burada arkadaşlar aynı büyüklükte L'nin M'ye uyguladığı kuvvet F, M'nin L'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü de F. Bunlar birbirini dengeliyor. Şimdi K'nın L'ye uyguladığı kuvvet iki D'nin karesi dört D kare artı F bölü dört diyoruz. Bakın iki katına çıkınca ikinin karesi dört. dörtte birine geliyor. Aynı şekilde M'nin K'ya uyguladığı kuvvet de F bölü dört artı F bölü dört diyoruz. İster buradan bakın ister buradan bakın. Sola doğru T, sağa doğru F artı F bölü dört, beş F bölü dört. Cevabımız Ceyhan.
Aşağıdakilerden hangisi manyetik alan birimidir? Sevgili dostlar, manyetik alan biriminin Tesla olduğunu veya Weber bölü metre kare olduğunu biliyoruz. Direkt Tesla deniyor arkadaşlar. Weber bölü metre kare de nereden geliyor? Fi eşittir arkadaşlar B çarpı A. B'nin birimi Tesla. Arkadaşlar manyetik akı birimi Weber ve alan birimi de metre kare. Bunlara bakıyorum, var mı? Yok. Sevgili dostlar, bu tür durumlarda manyetik alanla ilgili bağıntılar aklınıza gelsin. Örneğin F eşittir bir diyoruz. Buradan B'yi çektiğimizde güzel insanlar B eşittir F bölü I diyoruz. Birimi ne? Newton. Birimi ne? Amper. Birimi ne? Metre. Böyle bir şey var mı? Bakıyoruz. Newton bölü amper çarpı metre. Evet, A şıkkında cevabımız Adıyaman. Eğer yoksa F eşittir bisküviden bakıyorsunuz. Buradan B'yi çektiğinizde Newton bölü Coulomb çarpı metre bölü saniye de olduğu görülebilir. Sıvaları C X, C Y ve C Z olan X, Y, Z sığaçları ile kurulu devre şekildeki gibidir. Sığaçların yükleri ile uçları arasındaki potansiyel farklar ilişkisi olduğuna göre C X, C Y, C Z arasındaki ilişki nedir? Güzel insanlar, şimdi bakıyoruz V Z eşittir iki V X eşittir iki V'ye. Önce buna dikkat etmemiz gerekiyor güzel insanlar. O halde V dersek, V dersek görüldüğü gibi arkadaşlar V olduğuna göre mutlaka seri bağların arkadaşlar yükleri mutlaka eşit olup potansiyel sığa ile ters orantılıdır. Q eşittir C V'den. Eğer V'ler de eşitse demek ki C'ler de eşittir. O halde mutlaka C X ile C'ye eşit olmalı, eledim. C X ile C'ye eşit olmalı, eledim. Bakınız eşit. Bakınız eşit. O halde güzel insanlar buraya da ne diyoruz? iki V diyoruz. Q eşittir C V'den C'yi çekecek olursak güzel insanlar C X eşittir C'ye, bu da eşittir. Yüklerine de bakın arkadaşlar. İlk Q dersek, Q dersek Z'nin yükü ne oldu? üç Q oldu. Yazıyorum üç Q, yazıyorum Q, yazıyorum Q. O da Q bölü V oldu. Peki arkadaşlar C Z ne oldu? üç Q bölü iki V oldu. İşte Q bölü V'nin yerine arkadaşlar C X ya da C'ye yazdığınızda ikisi birbirine eşit. iki C Z eşittir üç C Y olmaktadır. Ve buradan da arkadaşlar cevabımız Diyarbakır diyoruz.
Eşit kütleli X ve Y cismi yerden aynı yükseklikten eşit büyüklükteki hızlarla şekildeki gibi atılıyor. Atıldıkları andan yere çarpıncaya kadar geçen sürede niceliklerinden hangilerinin büyüklüğü her iki cisim için de birbirine eşittir? Güzel insanlar, enerjinin korunumundan başlangıçtaki potansiyel enerjileri artı kinetik enerjileri bir bölü iki mv kare eşittir. Yere çarptıkları anda kinetik enerjileri bir bölü iki m ve son kare. Bakın arkadaşlar, kütleler sadeleşiyor. Yere çarpma hızları H aynı, V de aynı olduğu için V son da aynı. Yani arkadaşlar yere çarpma hızları eşittir. Kütleler eşit olduğu için kinetik enerji değişimleri de eşittir. Fakat momentumları eşit değildir. Peki neden? Çünkü arkadaşlar bu aynı büyüklükteki hızla böyle çarparken bakın bu arkadaşlar hızı şu şekilde olacaktır. Hızlarındaki değişim aynı olmayacaktır. Ya da momentumdaki değişim itmeye eşittir. O da F çarpı delta T. Bakın F'ler aynı. M G ağırlıkları, fakat delta T'ler aynı değil. X'in havada kalma süresi Y'nin havada kalma süresinden daha büyük olduğu için delta P X büyüktür delta P'ye diyoruz sevgili dostlar. Cevabımız Diyarbakır. Aynı doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? K aracındaki gözlemci L aracını uzaklaşıyor olarak görür. Arkadaşlar ilk konumu verilmiyor. Görüldüğü gibi K cismi sağa doğru gitmektedir güzel insanlar. L cismi ise sağa doğru gitmektedir. Fakat L'nin ilk hareketi arkadaşlar konumu bu da olabilir. O zaman K ile L birbirine yaklaşıyor olabilir. Eğer başlangıçta yan yana ise arkadaşlar L de sola doğru gittiği için birbirinden uzaklaşıyor veya L buradan harekete başlasaydı yine uzaklaşıyor derdim. Fakat ilk konumları hakkında bilgim olmadığı için biri eliyorum, bir kesin değil. L aracındaki gözlemci K aracının hız büyüklüğünü üç V olarak görür, doğru. Cisimler zıt yönde gidiyorsa bağlı hızlarının toplamıdır. iki var. ikinin olmadığı şık var mı? Bakın yok. Arkadaşlar araçlar zıt yönlerde hareket etmektedir. Bunu en başta söyledim. İşte arkadaşlar hız pozitif olduğu için K aracı pozitif yönde, L aracı ise negatif yönde. Cevabımız Diyarbakır diyoruz. Doğrusal yörüngede hareket eden bir aracın t eşittir sıfır anındaki hızı on metre bölü saniyedir. Aracın ivmesi sabit olup konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın birinci saniye anındaki hızı kaç metre bölü saniyedir diyoruz güzel insanlar.
Sevgili arkadaşlar, bir cisim ivmeli hareket yapıyorsa x eşittir yer değiştirmesi V sıfır t artı bir bölü iki A T kareden direkt bulabiliriz. on eşittir on çarpı iki artı bir bölü iki A çarpı ikinin karesi dört. Buradan sadeleştirdik. iki kaldı. yirmiyi diğer tarafa gönderdik. Eksi on eşittir iki A. A buradan eksi beş. İşte arkadaşlar eksi çıkması yavaşladığını gösterir. Hız pozitifken ivme negatifse cisim yavaşlıyor. Ben her zaman arkadaşlar buralara artı yazarım. Sonuç artı çıkarsa demek ki hızlanır, eksi çıkarsa yavaşlar. Pozitifse arkadaşlar artı, negatifse eksi olduğunu gösterir. Peki delta V eşittir arkadaşlar A çarpı T midir? Evet. A nedir? Eksi beş çarpı kaçıncı saniye diyor? bir çarpı bir eşittir eksi beş. Peki arkadaşlar son hızımız nedir? İlk hız V sıfır artı delta V. O da on eksi beş eşittir Diyarbakır diyoruz. Yay sabitleri K ve üç K olan yaylara şekildeki gibi bağlanan M kütlesine sahip bir blok sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Blok denge konumundan bir miktar ayrılarak serbest bırakılıyor. Oluşan basit harmonik hareketin periyodu aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sevgili dostlar, periyodumuz neydi? Tamek iki pi kök M bölü K diyoruz. Peki burada arkadaşlar K nedir? Bunlar paralel olduğu için dört K diyoruz. Ve arkadaşlar burada dört kök dışına iki olarak çıkıyor. İkiler sadeleşir. Pi M bölü K olmalıdır. Cevap şıklarında bir gariplikler var arkadaşlar. Burada cevap şıkkına Diyarbakır demiş. Bir kere bu dört olarak buraya iki olarak çıkmalıydı arkadaşlar. iki pi de burada vardı. Sadeleşecek ve arkadaşlar doğru cevabımız eğer pi vermemişse üç olarak bu şekilde olmalıdır diyoruz. Güzel insanlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın diyoruz.